Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sizlerle e, her ay başında yapay zekanın hisse önerilerinden bahsediyorum. E, yapay zekanın üç farklı önerisi var ve bu üç farklı önerisini de yurt dışı hisse analizleri kısmında paylaşıyorum. E, bu üç temadan birincisi teknoloji hisseleri, ikincisi S and P hisse portföyü, üçüncüsü de Dow Jones portföyü. E, yani üç farklı temada portföyümüz var ve bunları her ay başında değiştirerek e, yeni bir portföy, aktif bir portföy yönetimi yapıyoruz yurt dışı hisselerde. E, toplamda üç dört civarı hisse değişiyor. E, yapay zekada biliyorsunuz belli parametreler var bu hisseleri çekerken. Şimdi bu videoda sadece teknoloji hisselerine yoğunlaşacağız. E, ilk defa bu videoyu izliyorsanız önceki videoları yurt dışı hisse analizleri oynatma listesine giderek izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, özellikle yapay zekanın işte teknoloji hisse önerileri şeklinde başlığımız var. İkinci videoyu da şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Şimdi bu videoya geçmeden önce e, portföyümüzün performansına bakalım. Nisan başındaki portföy performansı neymiş? Mart başındaki portföy performansı neymiş? Baktığımızda yıllık getirinin çok değiştiğini görmüyoruz. E, bu da demek oluyor ki aslında e, küsurat olarak aylık bir kazancımız var. Yani toplam getiri bin yedi yüz kırk beşten yüzde bin yedi yüz yetmiş dokuza çıkmış Mart'tan Nisan'a giderken e, ve S and P üzerindeki performansı aslında arttırmışız. E, ama yıllık getiriye henüz yansımamış. Yani o muhtemelen e, ilerleyen, hani biraz daha değer büyük olsaydı yansıyacaktı şeklinde yorumlayabiliriz. E, Nasdaq'a baktığımızda neden Nasdaq'a bakıyorum? E, biraz daha hani e, bu performans teknoloji şirketleri var. Önce Nasdaq'a bakıyorum. Bir ayda yüzde sıfır otuz beş artmış. E, S and P'ye baktığımda bir ayda yüzde bir seksen bir artmış. Yani bu performansla e, biz şunu söyleyebiliyoruz. Yani bizim portföy e, hem S and P'yi hem de Nasdaq'ı bu ayda yenmiş. Yani yapay zeka yenmiş. Bizim portföy değil aslında. E, dolayısıyla yapay zekanın e, Nisan ayı perf-, e, tercihlerine bir bakalım. Şimdi Mart ayında e, on beş tane şirketimiz var biliyorsunuz portföyde. Bu on beş tane şirketten üç tanesini çıkartmaya karar vermiş. Bunlardan bir tanesi Pure Storage, diğeri DocuSign. DocuSign de bekleneni veremeyen şirketlerden bir tanesi oldu. Hani bebek şirketler kategorisinde aslında büyük, e, potansiyeli olduğunu düşünüyordum ama yani sektör inanılmaz bir büyüme, e, içerisine girmedi. Rekabet çok arttı. Adobe, e, oradan çok güçlü pay aldı. Hani okuyabildiğim kadarıyla hızlıca özetlemeye çalışıyorum. Beklenen potansiyeli henüz verememiş gibi. Bir de Ring Central var. E, Ring Central da çıkartılan, e, şirketlerden biri olmuş. Yani bu arada Bazen bir önceki ay eklediğini, yani Mart ayı başında eklediğini Mart sonunda çıkarabiliyor. Bazen de çıkarmıyor. Tüm bu algoritma neye göre işliyor? Ee, bir mantık var. E, yapay zekanın baktığı. Şöyle geldiğimizde e, bu mantığa e, şirketlerin bilançolarına bakıyor, işlem çarpanlarına bakıyor, fiyat momentum indikatörlerine bakıyor. Yani teknik olarak da e, varlıklarını ne kadar verimli kullanıp kullanmadığına bakıyor. Yani e, operasyonel kar marjlarına, karlılık trendlerine bakıyor. E, borç ve likidite analizi yapıyor. Sektörüne bakıyor ve e, şirketin son dönemde açıkladığı hamlelere, yani revizyonlara bakıyor. E, yedi sekiz farklı kriter var arkadaşlar bu e, model portföy dosyasında ve buna göre bir portföy oluşturuyor. Peki Nisan ayında hangi şirketleri eklemiş bu üç çıkan şirket yerine? Dolayısıyla siz de benzer biçimde bu güncellemeyi yapmanız gerekiyor portföyde. Allegro Microsystems şirketi eklenmiş, Axcelis Teknolojisi şirketi eklenmiş, bir de Ecel S Y S diye bir şirket eklenmiş. Yani bu üç şirketimiz Doku, Pure Storage ve RingCentral çıkarken Nisan ayında yeni üç tane şirketimiz olmuş. Geri kalan on iki şirket aynı kalmış. Yani hisse seçimlerinde sadece bu üç değişikliği yapmamız gerekiyor eğer bu portföyü takip ediyorsak. Şimdi bu portföyle ilgili zaten bu detayları hatırlarsanız anlatmıştım. E, teknoloji devleri şu anda en çok kazandıran gibi gözüküyor. Ve her zaman da şu uyarıyı yapıyordum. Ya ola ki teknoloji endeksi düşerse, bu ne demek? Yani hisseler düşerse sonuçta sürekli çıkmıyor portföy. Belli zamanlarda düşüyor. E, buradaki şirketler düşecektir. Bakın yani burada e, S and P düştüğünde bu e, şirketlerin de hisse performansları düşüyor ve düşüş daha sert oluyor. Dünya üzerinde şöyle bir mantık yok arkadaşlar. Yani yatırım yaparken de e, çıkarken de hızlı çıksın, düşerken de az düşsün. Böyle bir mantık yok. E, bu portföyün seçiminde e, yükselirken nasıl aradaki farkı açıyorsa düşüşlerdeki aradaki farkı hızlı kapatır. Yani S and P Nasdaq endeks olarak e, hızlı düşer, e, bir düşerse bu portföy iki üç düşüyor. Dolayısıyla e, buna dikkat edin. Bunu uyarıyorum. E, piyasalar her zaman yukarı gitmiyor. Düşüşlerde çok çok dikkatli olmak lazım. Mesela iki bin yirmi ikinin başından sonuna kadar ciddi düştü. Ha, ama ne yapabiliriz? Mesela ben bazen sizlere marketle ilgili beklentilerimi anlatıyorum ya da büyük döngüleri anlatıyorum. Şimdi Fed'in e, faiz indirme şeyleri başladığında, söylentileri başladığında iki bin yirmi iki yılında e, bir yıl boyunca endekslerin düşme baskısı, endeksin ayıdan ayıya geçeceğini biliyorsak biz bu yapay zeka portföyünde kar realizasyonları yapıp tekrar e, yükseliş için sinyaller yapabiliriz. Yani yapay zekayla kendi zekamızı, kendi stratejimizi birleştirebiliriz. Ya o kadar çok yapacağınız şey var ki E, gerçekten e, başarıyı, yani yapay zekadaki bu performansı siz daha çok geçebilirsiniz. Yeter ki beyin jimnastiği yapalım. E, birlikte e, sürekli yaşayarak yani bu süreci de geliştirmeye çalışalım. Çünkü hani bu yapılmayan bir şeyi ilk defa yapıyoruz. Ben de sizinle paylaşıyorum, deneyimliyorum. Peki üç tane şirket çıkmış. üç tane şirketin performansına bakalım. Şimdi bazen hisseler düşüyor ama metrikler de düştüğü için çıkıyor. Bazen hisseler çıkıyor ama metrikler düştüğü için çıkıyor. Günün sonunda yapay zeka beş yüz bin tane şirket içerisinden o algoritmaya uyan, biraz önce saydığım yedi sekiz maddelik algoritmaya uyan en iyi şirketleri alıyor arkadaşlar. Şimdi Pure Storage bir ayda yüzde üç düşmüş. DocuSign mesela bir ayda yüzde on artmış. Ring Central, özür diliyorum, bir ay evet. Ring Central'da bir ayda sıfır nokta elli artmış. Yani çıkardığınız üç şirketten yüzde on kazanan var, yüzde üç düşen var. Şimdi ekleyeceğiniz şirketlere şöyle bir bakayım dedim. İki tanesi korkunç, yani şey anlamında bayağı düşmüşler bir ayda. Demek ki fiyat çok ucuzladı diye düşündüm. Çünkü mesela bir ayda yüzde on yedi düşmüş. Hani bazen şey diyoruz, düşen bıçak kesilmez ama bir yıllık performansına bakıyorum. yüzde kırk altı beş yıllık performansa diplere gelmiş. Acaba yapay zeka burada bunu mu düşünüyor? Yani ucuzladığını düşünüyor olabilir. Bilmiyoruz. Bir sonraki ay bence bakarız buna. Böylece daha net fikrimiz olur. Belki bir ay sonra bunu çıkartacak. Buradan zarar edeceğiz. Ha şöyle bir mantık da yok. on beş hissenin on beşinden kar etmiyorsunuz. Birilerinden çok kar ediyorsunuz. Birilerinden düşük kar ediyorsunuz. Şimdi bunu bundan korkup eklemiyorum dersiniz. Bir sonraki ay bu yüzde on beş gider. E, o zaman yapay zeka sizi yenmiş olur. E, niye eklemeniz olur? Dolayısıyla bir kurala sadık kalacaksak, yapay zeka bunu seçtiyse bence bu mantıkla ilerlemek daha doğrudur diye düşünüyorum. Ama ben size hani bunu görünce direkt paylaşmak istedim. E, direkt yapay zeka hani bu üç hisseyi paylaşmış e, diye hemen koymak istemedim. Hani bu gerçeği de arka planda anlatmak istedim. Bir diğer şirket Akselis Teknolojisi diye bir şirket. Bakın beş yıllık performansta yüzde dört yüz yirmi dört artmış. Yani inanılmaz artmış ama e, ciddi de bir düzeltme içerisinde geçen Haziran'dan beri e, ve bir aylık performansında da yüzde altı düşmüş. Düzeltme bitmiş mi bitmemiş mi bilmiyoruz. E, demek ki ciddi potansiyel olan bir şirket iki bin yirmi üç yılında artmış, düzeltmeye girmiş. Belki de tekrar cazip e, hale geleceği için analistler e, al verdiği için e, tekrar yapay zeka e, konu cazip olmuş olabilir ve bu list, e, bu şirketi o yüzden eklemiş olabilir. Bunu da belirtelim. Bir diğer şirket e, Ecel S Y S diye bir şirket. Daha önce hiç duymadığım bir şirket. Bir yıllık performansı yüzde iki nokta seksen iki kaybetmiş. beş yıllık performansta yüzde üç yüz altı artan bir şirket. Bir aylık performansta yüzde dört nokta elli artı artmış. Yani bir artış trendinde. E, hacminin çok olmadığını buradan görebiliyoruz. Yani bunlar e, biraz piyasa değeri olarak ufak e, şirketler olduğunu görebiliyoruz. iki nokta iki trilyonluk market cap var, piyasa değeri var.
E, üç elli üç e, trilyonluk piyasa değeri var. Burada da beş trilyonluk e, bir piyasa e, değeri olduğunu görüyoruz e, yeni eklenenlerde. E, dolayısıyla yapay zeka tercihleri bu şekilde yapmış. E, her zaman olduğu gibi bir sonraki ay tekrardan bu performanslara bakacağız. E, bu seri e, Dow Jones hisse portföyü ve işte S and P hisse portföyü olarak devam edecek. E, eğer yapay zekanın siz de hisse tercihlerini, portföy önerilerini dinlemek istiyorsanız, uygulamak istiyorsanız mutlaka yurt dışı hisse analizlerindeki ilk ve ikinci videoları izleyin. Çünkü bu serinin üçüncü videosu arkadaşlar bu. E, teknoloji hisselerini anlattım. E, umarım net olmuştur arkadaşlar. Nisan ayı portföyümüzde üç yeni şirket var. Burada belirttiğim yeşille olan şirketler. üç tane de e, eski şirketi çıkartıyoruz. Yani bu şirketi çıkartmamız gerekiyor. E, umarım e, hayırlı, bol bereketli, kazançlı bir Nisan ayı olur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.